Herkese merhaba. <clears throat> Bugün eee, Amasya Honda Bayi E N G Motor'da eee, Honda C B R altı yüz elli R. Benim de bundan önce bir, e, bir buçuk yıl önce yanlış hatırlamıyorsam yaklaşık iki bin yirmi dört modelleri için yazılmıştım, sıradaydım. O zamanlar öyle bir düşüncem vardı. Malum yıl iki bin yirmi beş oldu. Ee, bazı şartlardan dolayı ülkemize daha yeni giriş yapmış bulunmakta motosikletler. Ee, yeni versiyonları. Bugün C B R altı yüz elli R ve C B altı yüz ellinin, e, lansmanı var, tanıtımı var, test sürüşü var. Bakalım biz de, e, eğer yer bulabilirsek, sıra bulabilirsek bir test sürüşü yapmayı düşünüyorum. Aynı zamanda sizlere de motosikleti tanıtmış olurum. Kendim de, e, yani internetten büyüklerimiz var İstanbul'da, abilerimiz, ablalarımız var, tanıtımını yaptılar. Onlardan izlediğimiz kadarıyla biliyoruz az çok. Bakalım biz de bir deneyelim. Belki içimize sinerse, hoşumuza giderse. Hani ben naked'ciyim biliyorsunuz ama belli mi olur yani, belki de gönlümüz kayarsa. Tabii ki ben yazıldığımda fiyatı üç yüz küsürlü rakamlardaydı. Şu an malum piyasalar bayağı kötü olduğu için altı yüz kırk yedi bin lira olarak açıklandı yanlış hatırlamıyorsam liste fiyatı. Liste fiyatı değil daha doğrusu, ee, ne deniyor ona, lansman fiyatı. Bakalım hayırlısı. Tabii ki lansman fiyatından sonra da yine bir elli altmış bin lira en az üstüne koyar diye düşünüyorum. Şu an hani ilk başta alanlar bu fiyatlardan alabilir ama daha sonrasında alınabilir mi bilemiyorum. Biraz şaibeli. Ee, çekim için Insta üç yüz altmış alacağım arkadaşlar şimdi. Daha iyi bir çekim yapabilmek için. Zaten ekipmanlarım da yanımda. Ekipmanlarımı da aldım. Bakalım gidiyoruz. Hava bugün şu an biraz çiseli, yağmurlu ama ben videonun giriş kısmını şu an sabah çekiyorum. Ee, şeye, bayiye saat iki gibi üç gibi falan gitmiş olurum. İnşallah hava o zaman düzelmiş olur. Bayide görüşürüz. Tatlı bir sesi var. Güzel de gidiyor. doksan doksan beygirin hakkını veriyor yani. Vites geçişleri biraz böyle sert, kemikli geldi bana ama acaba olması gereken o mu bilmiyorum. Ne kadar sağlıklı bilmiyorum. Motor gayet tatlı gidiyor, hoş yani. Rengi falan da çok güzel olmuş. Bence şu yeşil renk aşırı tatlı duruyor.
C B R'ı deneme şansımız olmadı. İki tane vardı. İkisini de satmışlar zaten. O testi açılmamış. Bunu açmışlar. Ama bu da çok tatlı. Sesi falan çok hoş yani. Debriyaj hiçbir şekilde kullanmanıza gerekmiyor. Yani oradan çıktım. Bayiden. Şimdi geri döneceğim. Daha elim hiç debriyaj atmadım. Ne kalkışta ne duruşta. Rahat yani, gayet güzel. Kaliteli makine. Debriyaja gerek yok.
Debriyajı ya, aynen öyle.
Kendisi gidiyor.
Tek atarken de aynı şekilde debriyajı hiç basıp atabilirsin.
Aynen.
Manuel kullanmak istedin ya. Manuele bastıktan sonra bak şu an şeyle e, ışık yanıyor mu? Yanıyor.
Hı hı.
Manuel kullandıktan sonra debriyajı bırakıyorsun ya.
Ekranda çıkıyor.
altı yedi saniye sonra ışık tekrar yanıyor.
Evet.
Tekrar tekrar devreye giriyor. O şekilde.
Tamam. Tamam.
Tamam sen çık daha.
Biraz sert geçiyor. Geçişleri falan iyi ama kemikli bir vitesi var yani.
Tak, biri atıyorsun, debriyaja basmak yok. Makine gidiyor. Şimdi üçte kalkmayı deneyeceğim. Motor üçüncü viteste. Zaten aşağı düşür diyor ama düşürmeden de kalkıyor. Şimdi deneyeceğiz. Yani hiçbir şekilde debriyaj kullanmanız gerekmiyor. Üçüncü vitesteyiz. Gördüğünüz gibi. Videoda konuşma fırsatım çok olmadı. Süre kısıtlıydı. Ee, kamerada benim olmadığı için kaskıma takacak bir aparatı yoktu. O yüzden YouTube'a e, özel bu şekilde yani yan çekim yapamadım. Bunları belirtmek istiyorum en başında. Onun haricinde motosiklet hakkında söylemek istediğim şeyler, e, bu e-clutch sistemi çok güzel olmuş. Vites geçişleri falan aşırı rahatlık, yani uzun yol olsun, şehir içi olsun, oturuş pozisyonu olsun, motosikletin özellikle bu rengi olsun, çok güzel, çok hoş olmuş. E, söylenecek pek bir şey yok. E, parası olan da güzel makine. Yani lansman fiyatı altı yüz otuz beş bin T L olaraktı yanlış hatırlamıyorsam. E, almayacağım için pek dikkat etmedim <laughs> fiyat konusuna. Ama güzeldi, keyifli makine, yani alabil, yani al, alınabilecek bir makine, öyle söyleyeyim.
Dış görünüş olarak çok güzel olmuş. Yeni e, kafa granajı falan gayet tatlı, güzel duruyor motosiklet. Yani çok estetik olmuş aslında. Honda bu konuda bir şeyler yapmış, yapmaya çalışmış, başarmış da. E, parası olana hayırlı olsun derim. Onun haricinde söyleyecek, söylenebilecek pek bir şey yok. Deneyimlemek lazım. Herkesin binmesini e, tavsiye ederim eğer bir fırsatı olursa. Bu şekilde <clears throat> videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Ee, daha güzel içerikler gelecektir.